Herkese selam. Bu bölümde Nikon'un amiral gemisi Z dokuzun en önemli avantajları ve dezavantajlarını sizlerle paylaşacağım. dört aylık bir kullanımım sonunda fotoğrafçılık hayatımda neyi değiştirdi Z dokuz? Ben bu kamerayı niye tercih ettim? Bütün bu detaylara gireceğim. Fakat Z dokuzun bütün menü ayarlarına girmeyeceğim. Çünkü birincisi çok sıkıcı bir konu. İkincisi bununla ilgili çok iyi içerikler yapmış arkadaşlar var. Kendilerinin de ellerine sağlık. Benim odaklanacağım konu Z dokuzun fark yaratan yönleri, fotoğrafçılık dünyasında neleri değiştirdi? Başlıyoruz. Anadolu'nun göz bebeği Kapadokya'ya geldik bu hafta. Kapatmayı unutmayın. Şuna bir bakar mısınız? Of! Burası nasıl bir yer? Hey! YouTube! Öncelikle neden Z dokuz derseniz tabii ki ilk sebep uzun zamandır Nikon kullanıcısı olmam. Yani başka bir sistem kullanmadım. Arada bir denedim fakat Nikon'dan başka bir sisteme geçemedim bugüne kadar. Sistemden oldukça memnunum. Ayrıca lens yatırımlarımız da tabii ki Nikon olduğu için Nikon'da karar kıldık. Fakat hedef neydi? Kuş ve aksiyon. E, kuş ve aksiyonda otofokus çok önemli bir olgu ve Nikon deyince Nikon'un birazcık otofokus yumuşak karnıydı, bilirsiniz hepiniz. Acaba Sony ve Canon kadar iyi bir performans olacak mı? Bir izledik reklamları, acayip sonuçlar, mükemmel dedik. E biliyorsunuz D S L R'larda, yani en yüksek D S L R D altı idi değil mi? D altının yirmi nokta sekiz megapikseli var. Yani müthiş bir otofokus performansı. Bütün profesyoneller kullanıyor. Fakat sensör yirmi nokta sekiz megapiksel. Z dokuz kırk beş nokta yedi megapikselde o hızları bile üst tarafa taşıdığı için müthiş bir işlemci hızı, müthiş bir performans. Hakikaten e, direkt e, karar vermeme sebep oldu. Ayrıca video özellikleri de mükemmeldi. Sadece fotoğrafta değil, müşterilerime verdiğim hizmetlerde de e, Z dokuz ve Z sekiz sistemi mükemmel bir e, video performansına sahipti. Dolayısıyla bunların hepsini kuştaki tecrübelerimi de paylaşacağım sizle. Fakat gelin önce Z dokuzun gövde özellikleriyle incelemeye başlayalım. Z dokuzdan önce Z altı iki ve Z yedi iki kullanıyordum arkadaşlar. O gövdelerin müthiş kompaktlığına öyle bir alışmışım ki Z dokuzu böyle almaya gittiğimde elime bir aldım. Eyvah dedim ya. Bu nasıl bir şey böyle? Gülle gibi geldi bana. Hani düşse ayağını falan kırar dedim bu kamera. Oysa Nikon'un o en üst top D S L R'ı olan D altıya göre yüzde yirmi küçük bir kamera ama tabii insan rahata çok çabuk alışıyor. O Z altı iki ile Z yedi ikinin o kompaktlığına öyle bir alışmışım ki Yani bu bana aldığımda eyvah dedim, ben bunu nasıl taşıyacağım? Çok alışmıştım çünkü hani D sekiz yüz elli kullandığım zamanlardan D S L R'dan Z altı iki ile Z yedi ikiye geçince Allah'ım dedim ya nasıl bir rahatlık. Hatta uzun pozlamalarda falan o filtreleri de ufalttık. Harika taşıyorduk. Eyvah dedim, şimdi tekrar koca bir gövdeye mi geçtik? Yani gerçekten bir mirrorless, aynasız kameraya göre gerçekten ağır bir kamera. Fakat dediğim gibi D altıya göre de yüzde yirmi küçük. Ne yapalım? Buna da alışacağız artık. Bu özellikler başka türlü bir gövdede gelmiyor. Ee, şimdi gövde dedik değil mi? Gövdeye baktığımız zaman ben eskiden de D S L R'larda hani D sekiz yüz elli kullandım ama onun öncesinde en üst seviye D dörtler, D beşler gibi kameraları kullanmaya çalıştım hep. Çünkü o kameraların hem otofokus performansları hem de gövdelerin sağlamlıkları en üst seviyede oluyor. Yani bu gövdeyle e, bir fırtınaya bile yakalansanız hiçbir sorun yaşamayacağınızı bilirsiniz. Gövde dediğimiz zaman gövde eşittir güven. Yani bende yarattığı his bu. Gerçekten inanılmaz, hani unstoppable diyorlar. Durdurulamaz diyorlar bu gövde için. Onu inceleyeceğiz bakalım, durdurulamaz mı gerçekten. Fakat gövde eşittir güven diyoruz. Peki bu gövde ile ne gibi yeni özellikler geldi? Şimdi onlara bakalım. Z dokuz Nikon'un ilk perde mekanizması barındırmayan kamerası. Sadece elektronik perde ile çalışıyor arkadaşlar. Aslına bakarsanız dünyadaki otuz beş milimetre sistemde benim bildiğim ilk perde barındırmayan kamera. Yani full elektronik sistemle çalışan bir kamera. Şimdi böyle düşününce insan tabii şunu düşünüyor. Elektronik sistemin normale göre avantajları neler, dezavantajları neler? İkisi de var değil mi? Dezavantaj da var, avantaj da var. Ee, öncelikle normal perde mekanizmasını bir hatırlayalım. Elektronik perde ile farkına bakalım. Ondan sonra bu avantaj ve dezavantajları inceleyeceğiz. Klasik sistemde arkadaşlar sensörün üzerine düşen ışık iki parçadan oluşan bir perde sistemiyle kontrol ediliyor. Şimdi çoğu insan şöyle düşünüyor. Bir, bir saniyelik pozlama yaptığımızı düşünelim. Perdeler iki yöne doğru, biri yukarı biri aşağı açılıp kapanıyor diye düşünüyor. Oysa bu böyle olmuyor. Çünkü böyle olsaydı sensörün ortası kenarlarına göre hep daha fazla ışığa maruz kalacaktı. Normal sistemde yani bir saniyelik bir pozlamada birinci perde aşağıya iner, ikinci perde onu takip ederek üzerine kapatır ve o arada sensör eşit bir şekilde ışığa maruz kalır ve pozlama oluşur. Diyelim ki daha yüksek hızda bir pozlama yapacaksınız. bir bölü bin diyelim. bir bölü binde ise birinci perde aşağı inerken ikinci perde çok hızlı bir şekilde onu takip eder ve arada geçen o incecik aradan ışık sensörün her yerini eşit bir şekilde aydınlatır ve pozlama oluşur. Klasik sistem böyle çalışır arkadaşlar. Elektronik perde sisteminde bu mekanik perde mekanizması komple ortadan kalkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz sensörün üzerinde enine doğru dizili fotositelerimiz var. Çözünürlüğe göre bunlar değişiyor büyüklükleri.
Bu fotositeleri kamera dijital olarak her seferinde bir sıra aktif edip ikinci sıraya geçiyor. Birinciyi kapatıp ikinciyi yakıyor. Ve bunu pozlama süresine göre yapıyor. Mesela diyelim ki bir bölü bin veya bir bölü beş yüz, saniyenin beş yüzde biri bir hızla tüm sensörün her bir sırasını aktif edip kapatarak aynı o biraz önce bahsettiğim o iki perdenin hareketini dijital olarak yaparak pozlamayı oluşturuyor. Çok farklı teknolojiler de var. Z dokuzdan farklı teknolojiler kullanan kamera sistemleri de var ama bunlar detay. Bizim için önemli olan elektronik perde sisteminin avantajları neler? Bunlara bakacağız. Elektronik sistemin birinci avantajı hız arkadaşlar. Biraz önce anlattığım sebeplerden dolayı elektronik sistem normal mekanik sisteme göre çok daha hızlı çalışıyor. Bu yüzden e, bildiğimiz D S L R sistemlerinde perde hızı maksimum bir bölü sekiz binlere çıkabilirken e, Z dokuzda bir bölü otuz iki bine kadar yükselt-, yükseltebiliyorsunuz perde hızını. Bu neye yarıyor? Birincisi e, bir aksiyon çekerken çok hızlı aksiyonları yakalayabiliyorsunuz. Yani mesela bir golf golfçünün golf topuna vurduğunu düşünün. O sahneyi yakalayabilirsiniz. Veya ok atan birini oku çıkarken yakalayabilir misiniz? Bilmiyorum. Denemedim tabii ama yani bu tip spor aktivitelerinde veya çok hızlı uçan bir kuşu havada yakalayabilmek için bir bölü sekiz binin üstüne çıkabilirsiniz. İkinci avantajı da şöyle bir sahne hayal edin. Çok ışıklı bir ortamda çok açık diyafram kullanabiliyoruz. Nasıl mı? Ee, sahilde çok parlak bir ışıkta bir portre çekimi yapıyorsunuz düşünün. Ve e, kameranızın bir bölü iki açılıyor diyaframı veya bir bölü dört açılıyor. seksen beş bir iki Nikon'un veya işte Canon seksen beş bir dört. Böyle bir e, diyaframla I S O en düşükte olsa bile bir bölü sekiz bin perde hızında ışık çok fazla gelebilir. Dolayısıyla burada sekiz binin üzerine çıkabilmek bize çok ışıklı ortamlarda çok açık diyaframlarla çalışma imkanı da veriyor. Elektronik perdenin bir başka avantajı da arkadaşlar saniyedeki kare hızının yüksek olabilmesi. Ee, Nikon Z dokuzda saniyede yirmi kare, otuz kare, altmış kare ve yüz yirmi karede fotoğraf çekebiliyoruz. Tabii ki burada bazı sınırlama, sınırlamalar mevcut. Özellikle yirmi karede full çözünürlükte yani kırk beş nokta yedi megapikselde sıkıştırılmamış RAW artı JPEG fotoğraf çekebiliyoruz. Saniyede yirmi kare nasıl bir hız derseniz şu an ekrandaki şu motosikletin gidişine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu ka-, bu saniyede yirmi kareyle çekilmiş fotoğrafların birleşmiş hali. Saniyede otuz kare fotoğraf çekeceğiz dersek kameramız yine bunu full çözünürlükte yapabiliyor. kırk beş nokta yedi megapiksel. Fakat artık RAW değil sadece JPEG çekebiliyoruz. Yazılım üç sıfır ile yeni özellikler geldi. üç sıfırda gelen özellikle altmış kare çekmek istediğimiz zaman kameramız on dokuz megapiksele, yüz yirmi kare çekmek istediğimiz zaman da on bir megapiksele düşüyor. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulsun diye sorabilirsiniz. Genellikle spor fotoğrafçıları en ikonik anı, mesela diyelim olimpiyatlardaki herhangi bir sporcunun en ikonik anını yakalamak isterler. Dolayısıyla o zaman yüz yirmi kareyi tercih edebilir ve yayın evine herkesten önce o kareyi ulaştırması lazım. Dolayısıyla bu özellikler tamamen bu fotoğrafçılar, e, dikkate alınarak üretilmiş. Bu arada bu kadar yüksek hızlar söz konusu olmuşken tabii insanın aklına ilk şu geliyor değil mi? Ara bellek nasıl? Yani kartın hızına göre tabii ki ara bellekler değişiyor ama, e, kendi tecrübelerimden bahsedecek olursam en yüksek kalitede, yani on dört bit RAW ve sıkıştırılmamış modda altı saniyede yüz yirmi kare birinci karta, yüz yirmi kare ikinci karta yazdı. Yani ben bunu direkt kendim sahada şahit oldum. Gerçekten inanılmaz. Tık demedi yani. Bu arada hani yedekleme modu vardır ya, birinci karta yazdıklarını ikinci karta da kopyala gibi. Bu moddayken altı saniyede on dört bit RAW sıkıştırılmamış kırk beş nokta yedi piksel, yani kırk beş nokta yedi megapiksel en yüksek kaliteyi iki yüz kırk kareyi altı saniyede iki karta birden yazdı ve tık demedi. Dolayısıyla e, hani kamerayı kullandığınızda Nikon niye buna unstoppable demiş onu anladım. Yani durdurulamaz ibaresini niye kullanmış anladım. Bu arada karta göre bazen ara bellek takılmalar olabilir kartın hızına göre ama yine durmuyor yani devam ediyor çekmeye. O yüzden durdurulamaz demişler. Gerçekten de bu o ismi hak ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada sıkıştırılmamış RAW dışında iki tane daha versiyon mevcut. Bir tanesi High Efficiency yıldızlı, bir tanesi de High Efficiency sadece. Yüksek verimlilik yıldızlı ve yüksek verimlilik diye iki RAW modu daha var. Bu modları aldığınızda kameranızı bin kareye kadar hiç durmadan çekebiliyorsunuz. Yani bin kare böyle basılı tutun gidiyor. YouTube'da böyle testler var. Çok gereksiz buluyorum onları. Böyle kameranın ön belleğini falan test ediyorlar. Basıyor durmadan. Yani sahada yapılmayacak işler bunlar. Dolayısıyla sahada benim kuş fotoğrafında veya bir aksiyonda Allah aşkına kaç tane fotoğrafa ihtiyacınız olur parmağınızı hiç çekmeden. Yani dolayısıyla kamera zaten bu modlara geldiğinizde hiç durmuyor. Gerçekten bin kareyi düşün çekiyorsunuz. Peki bu modlara geldiğinizde kalite kaybı oluyor mu derseniz Nikon olmadığını iddia ediyor. Özellikle High Efficiency yıldızlı olan da, yüksek verimlilik yıldızlı olan versiyonda. Ben bunu denedim. Kuş fotoğraflarında özellikle bu modu kullanıyorum ve sıkıştırılmamışlara göre bunların arasında hiçbir fark göremedim gerçekten.
Elektronik perdenin bir önemli avantajı da sessizlik arkadaşlar. Bir düğün çekiyorsunuz düşünün. Çok sessiz bir ortam. Tam tören anı. Bizim o D S L R'ların çar çar sesleri gerçekten çok rahatsız edici olabilir. E bir de kuş çekiyorsanız benim gibi, e, vahşi yaşam çekiyorsanız yani onun avantajını düşünün. Sıfır ses ile fotoğraf çekiyorsunuz. Hakikaten bu benim sahada tecrübe ettiğim bir şey. Çünkü çadırın içinde gizlenmişken çok yakına girebiliyorsunuz kuşların. Ve o D S L R'ın, e, deklanşör sesi bile onları hemen, e, dikkatini çekiyor. Z dokuz ile sıfır ses ile, e, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Tabii burada insan bir yandan da şunu düşünüyor. Hatta özlüyor değil mi? D S L R'ın o çatır çatır o deklanşör sesini valla ben özlüyorum şahsen. E, dört sıfır güncellemesiyle, e, dört farklı deklanşör sesi geldi. Şimdi perde olmayınca dolayısıyla mekanik bir şey yok ses çıkaracak. Bu dijital olarak yaratılıyor. İşin bu kısmı biraz tatsız. Ama gelin bir deneyelim. Bu, e, dört sıfır güncellemesiyle gelen yeni perde sesleri bakalım D S L R'ın yerini tutabilir mi? Kamera seslerini denemek için arkadaşlar hemen lensi taktım. Menüye giriyoruz. Ayarlar menüsünde, setup menüde kamera sesleri var. Kamera sounds diyor. Kamera seslerine giriyorum. Öncelikle benimki kapalı. Açıyorum. Volümü üç yapayım. Duyabilelim. Ben Type B'deyim. Type A ile başlayalım mesela. Şu anda yirmi karede. Bu Type A. B'ye geçelim. Type B. Ben bunu beğendim. Menü. Sesi biraz daha açalım mı? dört. Type C. Bu biraz daha mekanik. Type D. <laughs> Bu ne ya? Bu bir garip. Ve de Type E. Bu hepten komik bence. Kapı zili gibi bir şey yani. Yani insan gerçekten o D S L R'ın sesini arıyor yani. Bir önemli avantaj daha. Bu da kararma yapmayan vizör arkadaşlar. Ne demek kararma yapmamak? Biliyorsunuz normalde, e, aksiyon çekerken yüksek, e, hızda fotoğraf çekerken arka arkaya on beş kare yirmi kare çekiyorsunuz düşünün. Perdenin hareketi yüzünden vizörümüzde de kararmalar yaşarız. Özellikle kuş çekimlerinde o kararma yüzünden kuşu takip etmek zorlaşır. İşin içinden perde çıktığı zaman adeta video seyreder gibi aksiyonu takip edebiliyorsunuz. Bu da müthiş büyük bir avantaj bence. Bir diğer büyük avantaj perde ömrü.
Perde ortadan kalktığı zaman kamera shutter ömrü diye bir şey kalmıyor arkadaşlar, öyle değil mi? Yani harcadığınız sadece pil ömrü ve elektronlar. Yani bin tane kare şey fotoğraf çektiniz, sorun yok. Normalde ben uzun pozlama yaparken günde iki veya üç tane uzun pozlama yapıyordum. Yani kameralarımı satarken eskiden kameralarım iki bin üç bin shutter'da oluyordu. Çünkü hiç boşa basmıyordum. Şimdi kuş fotoğraflı, fotoğrafçılığına geçip Z dokuzu elime alınca ilk gün çekime gittiğimde o böyle heyecanla bir de eve bir geldim, bin kare fotoğraf çekmişim. O ne dedim ya, kameramın ömrü gitti. Aa bir dakika, bunda perde yoktu ki, değil mi? Perde olmayınca perde ömrü de olmuyor. Evet, avantajları bitirdik. Gelelim elektronik perdenin dezavantajlarına. Sonuçta hala piyasada bazı kameralar hem elektronik perdeye hem de normal bildiğimiz klasik perde sistemine sahip. Çünkü bunun bazı dezavantajları da var. Şimdi birinci dezavantaj rolling shutter. Rolling shutter dediğimiz şey arkadaşlar, Türkçesini bilmiyorum gerçekten, kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar hassasiyet gösteriyorlar, haklılar. Türkçe kullanmıyorsun bazı kelimeleri diye. Ama e, fotoğrafçılıkta da terimler ortak biliyorsunuz. Dünyada global olarak. Kameramızı fotoğraf çekerken veya video çekerken çok hızlı bir şekilde sağdan sola döndürdüğümüzde, hatırlıyor musunuz size bu bölümün başında elektronik shutter'ın satırlar halinde okuduğunu veya perdenin şu şekilde eşit bir şekilde aydınlatabilmek için indiğini farz, söylemiştim. Bu hareketin hızı yüzünden dikey hatlı çektiğimiz yerde, diyelim ki elektrik direkleri, binalar gibi dikey hatlı yapılar eğilmeler oluyor arkadaşlar. Bu eğilmelere rolling shutter deniyor ve bazı kameralarda, özellikle eskiden teknoloji bu kadar gelişmemişken bu inanılmaz fazlaydı. Videoda kamerayı böyle yaptığınızda durdurun, stop'a, pause'a basın, direkler falan, elektrik direkleri şöyle oval şekilde gözüküyordu. Ee, özellikle kamerayı alırken meka-, mekanik shutter'ı, şey, enstantanesi olmayan bir kamera alıyorum ve bunun başıma bir iş açar mı açmaz mı diye de düşünmek zorundaydım. Bunları araştırdığımda ve kamerayı aldıktan sonra da denediğimde normal bir D S L R'daki e, veya şöyle diyelim perde sistemine sahip bir aynasız kameradaki rolling shutter performansı neyse Nikon Z dokuzda da aynı performansı gördüm. Yani negatif bir elektronik sadece shutter diye negatif bir şey asla yok. Bir diğer dezavantaj banding dediğimiz e, videolarda özellikle gördüğümüz bant problemi. Neden oluyor bu? Biliyorsunuz günümüzde L E D ışıklar kullanılıyor genelde her yerde. Ve bu L E D ışıklar gözümüzün göremeyeceği kadar yüksek hızlarda kendini açıp kapatan ışıklardır. Gözümüz bunu algılayamaz fakat kameramızın, e, enstantane hızları onların frekanslarıyla çakışabilir ve özellikle videolarda, fotoğrafta da var, videolarda çok belirgindir.
E, ekranımızda böyle bantlar görürüz. Çok rahatsız edici bantlardır. Enstantane hızımızı değiştirdiğimizde bu bantlar e, azalır, bazen de yok olur. Bu şekilde enstantane hızıyla oynayarak, oynayarak bunları e, yok ederiz. Z dokuzda bant problemini test ettiğimde e, negatife doğru, yani D S L R veya perde mekanizması olan e, kameralara göre negatife doğru bir performans görmedim. Birebir aynı performans, yani sanki eski sistemdeymiş gibiydi. Dolayısıyla bu çok iyi bir durum. Artı Z dokuz menüsüne bu bant problemini önleyebilmek için normalde e, enstantane bir bölü üç aralıklarla ilerlerken Z dokuzda bunu bir bölü doksan altı aralıklarla ilerletebiliyorsunuz. Yani azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok ince ayar yapabiliyorsunuz. Burada da bant probleminde de Z dokuz kesinlikle negatife doğru bir performans göstermedi ve birebir rakipleriyle aynı performansta diyebilirim. Ee, elektronik perdenin avantajları ve dezavantajları üzerinde çok vakit harcadık ama çok önemli bir konuydu. Çünkü en büyük değişiklik, e, artık gövdenin diğer özelliklerine geçebiliriz. Gövdenin bahsedilmeye değer önemli özelliklerinden biri dört adet fonksiyon düğmesine sahip olması. Bunu üzerlerinde fonksiyon düğmeleri olan benim kullandığım dört yüz milimetre f dört buçuk gibi veya yetmiş iki yüz gibi lenslerin fonksiyon düğmelerini birleştirdiğinizde özellikle aksiyon içerikli fotoğraflarda çok avantaja sahip oluyorsunuz. Ben bu düğmeleri nasıl kullandığımı, lenslerle nasıl birleştirdiğimi özellikle Z dokuz ve kuş fotoğrafçılığı için yapacağım bölüme saklıyorum arkadaşlar. Evet, çok önemli özelliklerinden bir tanesi de gövdenin pil ömrü arkadaşlar. Ee, Z dokuz üzerinde E N E L on sekiz D isimli bir batarya ile geliyor. Bu batarya eski D S L R'lardan da hatırlayacağınız D altı gibi, D beş gibi. Ee, üç bin üç yüz miliamperlik çok kuvvetli bir batarya. Ben kişisel te- tecrübeme göre e, hem fotoğraf çekiyoruz kuşta bayağı yüksek sayıda. Üzerine bir de videolar çekiyoruz. Bir pilin bittiğini hiç görmedim. Ayrı, yani bir günde o pilin bittiğini görmedim. Ayrıca U S B C porttan direkt pile bir power bank'le güç de sağladığınız için kamerayı aldığınızda ikinci bir pile gerek duymadan e, uzun çekimlerin de altından rahatlıkça kalkabilirsiniz. Nikon Z dokuz dört eksenli dik açılı elektronik dokunmatik bir ekrana sahip arkadaşlar. Bu ekranın e, en güzel özelliği bence Instagram Reels'larda dikey modda çektiğimiz için kamerayı dikey modda tuttuğunuzda şu şekilde ergonomik bir şekilde ekranı görüyorsunuz. E, tabii ki bazı arkadaşların istediği o buradan açılıp pat dönen, olduğu yerde dönüp kapanan o ekran hala Nikon'da mevcut değil maalesef.
Z dokuzun en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, hatta en sevdiğim diyebilirim, sensör koruma olması. Biliyorsunuz mekanik perde yok. Şimdi bakın, kameram açık. Lensi çıkarıyorum. Sensör ortada değil mi? Her mirrorless'ta olduğu gibi. Kameramı kapattığım anda üzerine bir perde iniyor. İşte bu perde elektronik perde, bu biliyorsunuz şey değil, mekanik perde gibi gözüküyor ama bu sadece sensörü tozdan kirden korumak için üretilmiş bir sensör koruma. Menüden aktif ettiğinizde kamerayı her kapattığınızda koruma iniyor. Dolayısıyla lensinizi çıkarmadan önce kameradan bunu aktif edip kameranızı kapatın. Lensinizi öyle çıkarın ve içine toz, kir girmesini önlemiş oluyoruz. Z dokuz iki adet C F Express Type B tipi kart yuvasına sahip arkadaşlar. Bu kartlar biliyorsunuz ülkemizde çok pahalı. Çok yüksek hızda çalışabiliyorlar. Bu tip kameralarında, bu kadar hızlı kameralarda ancak o tip kartlar kullanılıyor. Ben kamerayı almadan önce diyelim ki sekiz nokta üç on iki bit RAW bir video çekeceğim. Buna en az ne kadar hız lazım diye araştırdım. Nikon'un verilerine göre bu yedi yüz elli megabayt bölü saniye. Şimdi kart alırken üzerinde bir okuma bir yazma hızı var. Yazma hızları daha düşük olur biliyorsunuz. Bu yazma hız, hızları en yüksek çıkabildikleri yazma hızları olduğunu unutmayın. Yani kart alırken Sustainable Write Speed denen, yani sürdürülebilir yazma hızı, onun altına düşmeyeceğinin garantisidir bu. Yazma hızının yedi yüz ellinin üzerinde olduğuna dikkat edin. Bir sorun yaşamazsınız. Ben de bu şekilde araştırarak aldığım için kullandığım kartlarda bir sorun yaşamıyorum arkadaşlar. Z dokuz gövde içerisinde beş aksta hareket eden bir titreşim engelleme sistemine sahip arkadaşlar. Bu mesela benim kullandığım dört yüz f dört buçuk V R S gibi lenslerin iki akslı sistemleriyle birleştiği zaman altı stopa kadar size elde, e, video ve fotoğraf çekmenize izin veriyor. Enstantane hızınızı düşürebiliyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz zoom lenslerle, yani en ufak bir titreşim zoom lens görüntüye yansıtır. Z dokuzun, e, bu V R sistemi sayesinde lensle de birleştirdiğimizde artık videoları elde zoom lenslerle çekebilir hale geldik arkadaşlar. Z dokuz dahili G P S'e sahip bir kamera arkadaşlar. E, menüden G P S özelliğini aktif ettiğinizde fotoğraflarımızı çektiğimiz yerleri Lightroom gibi programlar üzerinde, harita üzerinde nerede çektiğimizi içine kaydedebiliyoruz. Bunun için artık ekstra bir G P S aparatı alıp kameraya para verip takmaya gerek kalmadı. Dahili olarak içinde G P S mevcut. Fakat bu G P S kamera kapalıyken de aktif oluyor siz G P S'i aktif ettiğinizde. Bu tabi pil ömrü için biraz kötü ama Allah'tan pili süper gidiyor. Ee, bunu niye yapmışlar? Menüden günlük oluştur modunu açtığınızda G P S özelliklerinden Gündüz çekime gittiniz, gezdiniz, tozdunuz, dağları, tepeleri açtınız, eve geldiniz. O günlüğü e, Google Earth gibi programlarda açıp bütün gün nerelere gittiniz o rotaları tekrar üzerinden geçebiliyorsunuz ve onu bilgisayarda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Z dokuz dört sıfır yazılımıyla arkadaşlar fotokapan özelliği geldi. Auto Capture deniyor buna. Kamerayı koyuyorsunuz. Bütün parametreleri giriyorsunuz. Çekeceğiniz objenin büyüklüğü, sensörün neresinden, hangi işte fotositelerden bilgi alacağı, sadece bu bölgesinde veya sadece bu bölgesinde çek. O kadar fazla parametre var ki gerçekten kendi başına anlatılması gereken bir bölüm. Anlatan arkadaşlar da var. Onları da izleyebilirsiniz. Fakat şahsen çok fazla reklamı yapıldı. Artık bu bir fotokapan oldu dendi. Ee, Allah aşkına günümüzde bu fiyatlarla iki yüz bin liralık kamerayı gidip ormanda ağaçlara fotokapan olarak kim bağlayabilir? Var mı öyle bir deli? Yok değil mi? Dolayısıyla ben kuş çekerken diyorum ne işime yarayabilir? Şimdi ben kuşun gözünü böyle tam ışığa döndüğü anda o ışığı vuran, göze vuran ışığı yakalamak istiyorum. Onu başında böyle bırakıp ben burada işte dinlenirken kendi kendine fotoğraf çekmesi benim için pek bir şey ifade etmiyor. Ayrıca öyle yüzlerce binlerce fotoğrafı taramak da çok zoruma gidiyor gerçekten. Yani bu böl-, bu, e, fotokapan denilen özellik, auto capture özelliği, e, şahsen benim çok üzerine konuşmak istediğim bir konu değil. Eminim ki çok faydalı, e, olacak bir şeydir bazı insanlar için. Mesela bir örnek vereyim size. Bir basketbol turnuvası çekiyorsunuz. Çok iyi bir spor fotoğrafçısınız ve beş tane altı tane Z dokuzunuz var. Bir tanesi potanın bir üstüne, bir tanesi potanın öbür üstüne koydunuz. Bir tanesi zemine yerleştirdiniz. Bir tanesi sizin elinizde. Dolayısıyla oradan hani tek başınıza müthiş kareler yakalayabilirsiniz. Onun ayarlarını yaparsınız. Bütün parametrelerini girersiniz. Potaya smaç yaparken birini yakalar, öbürünü aşağıda çeker. Böyle bir prodüksiyonda auto capture özelliği gerçekten çok büyük bir prodüksiyon değeri katabilir. Fakat bizim gibi Türkiye'de yaşayan, bu kameradan bir tane alıp aman gözü gibi bakayım diyen insanlar için pek bir anlam taşıdığını zannetmiyorum arkadaşlar. Evet, Z dokuzun benim için en önemli gelişmeler olduğunu düşündüğüm özelliklerini inceledik arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki e, bu kameranın otofokus özellikleri, e, video özellikleri, bunlardan bahsetmeyecek misin? Bunlar bence bu bahsettiğim özellikler içinde en önemlileri bu ikisi. Video ve otofokus sistemi. Dolayısıyla kendilerine özel bölümleri hak ediyorlar. Bir dahaki bölümde otofokus sistemini konuşacağız arkadaşlar. Videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.